Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere İngiltere'de ortaya çıkan koronavirüs mutasyonu salgının merkez üssü ABD'ye de sıçradı. Yani biliyorsunuz ki sizlere bundan önceki videolarımızda zaten bu yeni virüsle alakalı, yani İngiltere'de çıkan koronavirüs mutasyonu ile alakalı güncel bilgileri vermeye devam ediyoruz. Bu videomuzda ise İngiltere'deki çıkan mutasyon dünyaya yayılmaya devam ediyor. Bu sefer de Amerika'ya ulaştı. Çok tehlikeli bir ülke Amerika, nedeni ise zaten şu anda koronavirüsün merkez üssü Amerika olarak gözüküyor. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hadi hep beraber videomuza geçelim. İngiltere'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı tedirgin eden koronavirüs mutasyonu salgının merkez üssü Amerika'ya da ulaştı. Denver şehrinde yaşayan 20'li yaşlarda bir erkekte virüs görüldü. Avrupa'da hızla yayılmasının ardından salgında en çok yer alan ve merkez üssü olarak gösterilen Amerika'da ilk mutasyonlu vaka tespit edildi. Colorado eyaletinde Denver şehrinde yaşayan 20'li yaşlarda bir erkekte virüsün görüldüğü rastlanıldı. Ve yakın zamanda ülke dışına çıktığına dair bir kayıt bulunmayan adamın karantinaya alındığı belirtildi. İsmi açıklanmayan vakanın temasta bulunduğu kişilerin de gözetim altında olduğu ve testler uygulandığı ifade edildi. Vaka sayısı artabilir. Amerika'da henüz gün yüzüne çıkmamış çok daha fazla mutasyonlu vakanın olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor ki büyük ihtimalle de öyle olabilir yani. Çünkü Amerika çok büyük bir şehir ve koronavirüsün merkez üssü çok hızlı yayılıyor koronavirüs Amerika'da. Ya bu da mutasyon orada çok hızlı yayılıp dünyaya daha da hızlı bir şekilde yayılabilir. Sizlere son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bildirimleri de açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Sizce bu yeni virüs hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı özenle okuyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Maske, mesafe ve temizlik kuralına uymayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.